İki takım oyuncuları oyun alanına geliyorlar sevgili Aykut. Zaten o e, felaketi yaşadığımız günün daha sabahında saatler içinde Azerbaycan'dan ilk gelenler tüm dünya yardım elini uzattı ama tarih boyunca olduğu gibi yine Azerbaycanlı kardeşlerimiz ilk gelenler arasındaydı. Ama maç başladı. Maça Galatasaray başlıyor. Haber Global ekranları Azerbaycan Türkiye kardeşliğinin en güzel şekilde yaşandığı bir organizasyonu izleyicisiyle buluşturmanın mutluluğunu da yaşıyor. Kurban Kurbanov, o da Karabağ takımının deyim yerindeyse Alex Ferguson'ı.
Oliveira. Oliveira sıyrıldı. Oliveira'dan çalımlar. Ceza alanı Oliveira bıraktı. Şut imkanı. Vuruş kaleci Ramazanov. Yusuf Demir vurdu. Ramazanov kornere çeliyor topu.
Etkili başladı Galatasaray. altmış bin futbol sever bugün tribünde.
Yusuf korneri kullanıyor. Yusuf havalandırdı. Ceza alanı seken top Gomis ve top ağlarda. Dördüncü dakika Galatasaray Bafetimbi Gomis'in golüyle bir sıfır öne geçiyor. Tribünlerde çok güzel görüntüler var.
Çok erken bir golle başladı mücadele. Gomis, dostluk maçı, özel maç, Süper Lig, Avrupa Türkiye Kupası fark etmiyor Gomis için, her alanda, her kulvarda gollerini atmaya devam ediyor. Gomis çok güzel kapattı ayağını köşeye, yerden düzgün bir gol vuruşu. Gomis'le Karabağ karşısında bir sıfır öne geçiyor. Böyle bir noktada bu adamı boş bırakırsanız topu ağlarınızda görürsünüz. Kaan Ayhan.
Kaan Ayhan da burada.
Galatasaray'a Aykut ikimizin de çok yakından Yusuf Demir. Yusuf takıldı rakibine. Şimdi Cica ceza sahasında Arnavut oyuncu çekti. Pasını verdi. Gol şansı Okan.
Oliveira ve Yusuf topun başında. Serbest vuruşu kullandı Galatasaray Emre. Oliveira. Dubois.
Dubois'a baskı var. Dubois topu kaybetti. üçe bir yakaladı Karabağ. Hareketlenen Zubir. Zubir karşı karşıya bıraktı ve top ağlarda. Cica topu ağlara yolluyor. Karabağ beraberliği yakalıyor. Golün ardından İlham Aliyev ve eşi Mihriban Aliyeva alkışlarken görüntüye geldiler. Büyük hata Dubois'dan.
on dakikadır bu golün sinyallerini veriyordu Galatasaray savunması. Bireysel hatayla geldi gol. Ama golde tabii burada Zubir'in bu takım için ne kadar özel bir karakter olduğunu görmüş olduk Karabağ için ki hep konuşulan da bu yönde kendisiyle ilgili bilgiler. Takıma yeni katılan Arnavut golcü Cica'yı aradı, bekledi. Burada topu kaptıktan sonra yaklaşık kırk beş metrelik bir dribling. Aykut bak burada bir daha bakıyor. Cica'yı bekliyor. Onu buluyor ve golle merhaba demesini sağlıyor Karabağ taraftarına yeni transferinin Zubir.
Bir birlik beraberlik var. Baskı var Berkan'dan. Berkan topu aldı. Berkan çekti, kaleye baktı. Berkan vurdu. Son anda uzanıyor Ramazanov.
Mükemmel iki hareket. Çok iyi yere vurmuş. Pas iyi yere Oliveira. Zaniolo dikine. Şimdi Gomis. Gomis atladı üstünden. Gomis mükemmel vurdu kaleci Ramazanov. Harika çıkartıyor. Nefis bir vücut çalımı orada. Gomis'ten kaleci Ramazanov reflekslerini konuşturdu bu pozisyonda. Biraz öndeymiş. Top ağlara gitse VAR'dan dönecek büyük ihtimalle ama
Abdülkerim havalandırıyor. Ceza alanı Yunus hareketli, sekti top Icardi. Icardi yerde kaldı. Gözler hakemde ve karar penaltı. Galatasaray'ın süper yıldızı Mauro Icardi oyuna gireli birkaç dakika oldu. Ceza alanında ilk topla buluşmasında da penaltıyı aldırdı, topun da başında. Agayev işaretini verdi. Icardi geliyor. Icardi topu ağlara yolluyor. Galatasaray dostluk maçında Karabağ'da Bakü Olimpiyat Stadyumunda iki bir önde ve çok güzel görüntüler. İlham Aliyev, eşi Mihriban Aliyeva ile birlikte bu golü böyle alkışlıyor.
Icardi dünya yıldızı, dünya golcüsü ve Azerbaycan topraklarında da gol atmayı başardı. Icardi Arjantinli.
E, tabii bakmak lazım ama muhtemelen Asya'da attığı, Asya kıtasında attığı ilk gol olabilir. Ona bir bakmak gerekebilir tabii, kariyerinde Paris Saint-Germain'le bir uzak doğu turunda gol atmadıysa. Mauro Icardi işte burada beyaz noktayı göstermişti maçın hakemi. Icardi hata yapmadı, golünü attı. Azerbaycanlı taraftarların isteği, arzusu ve alkışlarıyla oyuna girmişti ve golünü attı Icardi.
Tek kelimeyle mükemmel. Acunzade ile geliyor Karabağ. Son anda müdahale Berkan'dan. Ve son düdük geliyor maçın hakemi Agayev'den. Bakü Olimpiyat Stadyumunda Karabağ bir, Galatasaray iki, dostluk, kardeşlik maçının sonucu. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Mihriban Aliyeva değerli eşi böyle alkışlıyor iki takımı ve taraftarları.